Tiroid bezi vücudumuzdaki en büyük endokrin bezlerden bir tanesi. Yani hormon salgılayan bezlerden bir tanesi. Vücudumuzun bu bölgesinde böyle kelebek şeklinde bulunan bir bez. Eğer bir kişide tiroid hormonları fazlaysa glikoz tutulumu fazla oluyor. Mide bağırsaklardan glikozun emilimi fazla oluyor ve böylece o kişide insülin salgısında bir artış meydana geliyor. Ve hipotiroid durumunda da bunun tam tersini gözlememiz mümkün. Eğer yine bir kişide tiroid hormonu çok fazlaysa e, lipidler mobilize olarak plazmada serbest yağ asitlerine dönüşüyor ve vücuttaki depo yağların azaldığını görüyoruz. Fakat hipotiroid durumunda maalesef ki bu depo yağların azalması söz konusu değil. O yüzden genelde hipotiroid olan kişiler kilo vermekte oldukça zorlanıyorlar. Kalp gücünde artmadan bahsederken bu aslına bakarsanız hafif bir ateş durumunda veya bir egzersiz sırasında artan bir kalp gücü gibi olsa da aslına bakarsanız çok şiddetli bir miktarda hipertiroid durumu varsa bir süre sonra bu kalp gücündeki artış çok fazla fazlalaşacak ve protein katabolizması nedeniyle kaslar tamamen güçsüz bir hale gelecek. Eğer hipotiroid durumu varsa böyle bir durumda kasların tembelleşmesine yol açtığı için kasların kasıldıktan sonra gevşemesi çok çok uzun zaman alacak.